Bu videomuzda A C S beş yüz seksen serisi sürücülerde dijital inputlara açma gecikmesi ve kapama gecikmesi nasıl tanımlanıyor buna bakacağız. Menü bölümüne girdiğimizde burada parametreler bölümüne giriş yapıyoruz. Tüm liste diyoruz. on nolu grupta standart D I R O bölümüne giriş yaptığımızda bakın on sıfır beşte dijital input bir açma gecikmesi, on sıfır altıda dijital input bir kapama gecikmesi. Bu şekilde dijital inputların sıralı şekilde devam ediyor parametreleri. Biz burada dijital input bire açma ve kapama gecikme süreleri ekleyelim. Örneğin açma gecikmesine input bire sinyal geldiğinde üç saniye sonra görevi neyse bu input'un onu gerçekleştirsin. Kapama gecikmesi ise sinyal kesildikten kaç saniye sonra görevini bıraksın. Biz de on saniye diyelim bunu mesela. Şu an açma gecikmesi üç saniye, kapama gecikmesi on saniye ekledik. Dijital input bire. Buradan geri gel diyoruz. Bizim sürücümüz dijital input birden şu anda start alıyordu. Bir deneyelim. Dijital input bire sinyali verelim. Bakın hemen start almayacak. üç saniye sonra alacak. Açma gecikmesi vardı. Bak şu an start aldı. Potansiyometremizden ayarlı olan hıza doğru ilerliyor. Dijital input birdeki sinyal kesildikten on saniye sonra görevini yerine getirecek. Kapama gecikmesi eklemiştik. Bakın input biri kestik. Çalışmaya devam ediyor. Girilen süre sonunda durdurma işlemini yapacak. Bu şekilde dijital inputlara görev tanımlayabiliyoruz bu şekilde. Açma ve kapama da süre tanımlayaraktan kullanabiliyoruz.